Bir tarihçinin insanı değer kabul eden, onu her şeyin ölçütü olarak tanımlayan, insanın doğasını, yeteneklerini, sınırlarını ve ilgilerini konu edinen bir felsefi akımdır. Bu akım edebiyat, bilim, sanat alanlarında ortaya çıkmıştır. Ayrıca bu anlayış insana gerçek değerini kazandırma çabası içinde barındırmıştır. Rönesans'ın doğmasında bu düşüncenin etkisi büyük olmuştur şeklinde tanımladığı düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Liberalizm özgürlükçülüktür. Sekülerizmde dünyavilik söz konusudur. Dini alanda uzaklaşma esastır. Rasyonalizm gerçekçilik, feodalizmde de yönetimin, zümrenin bir grupta toplanmasını ifade eder. İnsana değer veren, insanı ön plana çıkan felsefi akım hümanizmdir. Doğru cevap C seçeneği. Coğrafi keşiflerle Avrupa'ya bol miktarda altın ve gümüşün girmesi, bunların Osmanlı pazarlarında kullanılmaya başlamasının durumlardan hangilerine neden olduğu söylenebilir? Avrupa'da bol miktarda altın ve gümüşün girmesi zenginlik ölçütünün değişmesini beraberinde getirmiştir. Bu da hayat pahalılığının yaşanmasında etkili olmuştur. Feodal yapıların güçlenmesine değil zayıflaşmıştır. Özellikle daha öncesinde zenginliğin ölçütü topraktı. Bundan dolayı da feodal sistem güçlüydü. Ancak zenginliğin ölçütü altın ve gümüş olunca bu sefer feodal yapı zayıflamaya başlamıştır. Akçenin alım gücü zayıflamıştır. Onun yerine daha değerli madenler olan altın ve gümüş kullanılmaya başlamıştır. Doğru cevap C seçeneği. Osmanlı Devleti'nde 1718-1730 yılları arasında yaşanan Lale Devri'ne aşağıdaki isyanlardan hangisi son vermiştir? Kabakçı Mustafa isyanı 3. Selim dönemine son vermiştir. Sipahi isyanı istedikleri makamı terfi alamayan sipahilerin isyanını ifade eder. Çınar olayında yine pek çok devlet adamı Yeniçerilerin baskısı üzerine asılmıştır. Bozoklu Celal isyanı da Anadolu'da çıkan Celal isyanların öncülü olarak tanımlanır. Lale devrine son veren isyan Patrona Halil isyanıdır. 3. Ahmet tahttan indirilmiştir bu isyan sonucunda. Doğru cevap B seçeneği. Coğrafi keşifler sürecinde Avrupalı devletlerin geliştirdiği merkantilizme göre bir ülke ne kadar çok madene ve paraya sahipse o kadar zengin sayılıyordu. Buna göre zengin devlet statüsünde yer almak isteyen Avrupalı devletler yöntemlerden hangilerine başvurma zorunluluğu duymuştur?
Tarım ekonomisine önem verme. Yukarıda baktığımızda zenginliğin ölçütü olarak merkantilizmde madenler ve para gösterilmiş. Tarım ekonomisine başvurma yöntem olarak ifade edilemez. İç ve dış ticareti ön plana alma, bu sayede ekonomik olarak zenginleşmeyi esas kabul etmişlerdir. Sömürgecilik anlayışını devlet politikası haline getirerek sömürge topraklarının yeraltı kaynaklarına, madenlerine sahip olmayı arzulamışlardır. Bu da yine başvurdukları bir zorunluluk olarak karşımıza çıkmakta. Doğru cevap E seçeneği. Osmanlı Devleti'nde Lale Devri'nde gerçekleştirilen aşağıdaki faaliyetlerden hangisi Avrupa'nın yakından takip edilmek istendiğini gösterir? Kütüphanelerin açılması bilgi birikimini arttırmaya yönelik bir faaliyettir. İtfaiye teşkilatının kurulması yangınlara karşı alınan bir önlemdir. Yalova'da kağıt fabrikasının açılması matbaanın Türkiye'ye getirilmesi sonrası kağıt ihtiyacını gidermek için oluşturulan bir durumdur. Doğu klasiklerinin tercüme edilmesi yine matbaada bu eserlerin basılması ve bilgi birikiminin artmasıyla alakalı bir durumdur. Osmanlı Devleti'nin Lale Devri'nde Avrupa'yı yakından takip etmek istemesi Avrupa'da bazı başkentlerde elçilikler açılmasını yol açmıştır. Geçici elçilikler açılmıştır. Bu sayede Avrupa'yı yakından tanıyan elçiler göndermiş. Bunlar da burada Sefaretname adlı eserleri ortaya koymuşlardır. Bunların en meşhuru da 28 Çelebi Mehmet'tir. Doğru cevap A seçeneği. Osmanlı Devleti'nde ilk defa Paris'e elçi olarak atanan ve sonrasında Sefaretname adlı eseriyle Avrupa'daki gelişmeleri ele alan devlet görevlisi aşağıdakilerden hangisidir? Yusuf Agah Efendi İngiltere'ye gönderilen ilk daimi elçidir. İbrahim Müteferrika Lale Devri'nde Osmanlı ülkesine matbaayı getiren kişidir. Nedim Lale Devri şairdir. Rami Mehmet Paşa da Osmanlı Devleti'nde sadrazamlık yapmış önemli bir devlet adamıdır. Osmanlı Devleti'nde Paris'e elçi olarak gönderilip daha sonra buradaki izlenimlerini Sefaretname adlı eserini kaleme alan devlet görevlisi 28 Çelebi Mehmet Efendi'dir. Doğru cevap B seçeneği. Matbaanın Osmanlı Devleti'nde geç kullanılmasında durumlardan hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Hattatlığın yaygın bir meslek olması bunda etkili olmuştur. Matbaa gelince hattatlar boşa çıkmış olacak. Bunun için burada bir direniş oluşmuştur. Yine dini tutuculuğun görülmesi, işte mesela matbaanın bir gavur icadı oldu. Bundan dolayı işte burada dini eserlerin basılamayacağı gibi bir tutuculuk söz konusudur. Okur yazar oranının düşük olması yine matbaanın geç gelmesinde etkili olmuştur. Okuma alışkanlığının yaygınlaşmaması da yine Osmanlı Devleti'nde matbaanın geç kullanılmasında etkili olan etkenlerdir. Doğru cevap E seçeneği.
Osmanlı Devleti'nde Lale Devri'nde kurulan ilk Türk matbaasında basılan ilk eser aşağıdakilerden hangisidir? Cihannuma Katip Çelebi'nin eseridir. Naima Tarihi Osmanlı tarihindeki Vakanüvis Mustafa Naima Efendi'nin kitabıdır. Peçevi Tarihi Peçevi'nin kitabıdır. Düsturul Amel yine Katip Çelebi'nin eseridir. Lale Devri'nde kurulan ilk Türk matbaasında basılan eser Vankulu Lügatı'dır. Doğru cevap A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi 18. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde görülen ıslahat faaliyetleri arasında yer almaz? Humbara Ocağı'nın kurulması 2. Mahmut zamanında oluşturulmuştur. 18. yüzyıla tekabül eder. Mühendishane-i Bahri Hümayun'un kurulması 3. Mustafa döneminde 1773'te 18. yüzyılda gerçekleşmiştir. Sürat Topçuları Ocağı'nın oluşturulması yine 3. Mustafa zamanında 1774 döneminde yılında kurulmuş 18. yüzyıl ıslahat faaliyetidir. Hendesahanenin açılması yine 18. yüzyıl ıslahatlar arasında yer alır. Enderun Mektebi'nin açılması temellerinin 2. Murat zamanında atıldığı söylense de gerçek manada Enderun Mektebi'nin açılması Fatih Sultan Mehmet döneminde gerçekleşmiştir. Doğru cevap E seçeneği. 18. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin genelde askeri alanda ıslahat yapmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Beşik ulemalığının yaygınlaşması. Beşik ulemalığının yaygınlaşması Osmanlı Devleti'nde medreselerin bozulmasına, eğitimde düzenleme yapılmasına yol açmıştır. Kafes sistemine geçilmesi Osmanlı Devleti'nde şehzadelerin taht kavgalarına karışması üzerine sarayda bir odaya hapsedilmesini ifade eder. Bilim ve sanat alanında gelişme gösterilmesi askeri alanda ıslahat yapılmasının temel nedeni değildir. Devlet kurumlarında bürokrasinin önem kazanması yine askeri alanda ıslahat yapılmasının temel gerekçesi olarak gösterilemez. Ancak Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyılda girdiği savaşlarda alınan yenilgilerinin artması genelde askeri alanda 18. yüzyılda ıslahat yapılmasının temel nedenini teşkil etmektedir. Doğru cevap A seçeneği. Osmanlı Devleti'nin ilk vakanüvisi aşağıdakilerden hangisidir? Vakanüvis resmi devlet tarihçilerine verilen isimdir. Evliya Çelebi seyyahtır. Seyahatnamesi en önemli eser. Ahmet Cevdet Paşa Mecelle'nin yazarıdır. Katip Çelebi kendisi tarih ve coğrafyayla uğraşmış, pek çok eseri yer alır. C seçeneğinde yan yana Esed Efendi verilmiş. Osmanlı Devleti'nin ilk vakanüvisi Mustafa Naima Efendi'dir. Doğru cevap A seçeneği. 1. Mahmut döneminde Comte de Bonneval tarafından oluşturulan Humbaracı Ocağı'nın ilk başarısı aşağıdaki savaşlardan hangisidir?
Prut Savaşı Osmanlı Devleti ile Rusya arasında yapılan savaştır. Bu savaş sonrasında Osmanlı Devleti Karlofça'da kaybettiği toprakları kazanma ümidi artmıştır. Peter Varadin Savaşı yine Karlofça sonrası kaybedilen toprakları tekrardan kazanmak amacıyla Avusturya ile yapılan savaştır. Bu savaş sonucunda Pasarofça Antlaşması imzalanmıştır. 1768-1774 savaşları Rusya ile yapılmış ve 1774'te Küçük Kaynarca Antlaşması Rusya ile imzalanmıştır. Çok ağır şartlar içermektedir. Salan-Kamen Savaşı yine Karlofça sonrası Osmanlı Devleti'nin kaybettiği yerleri almak amacıyla yaptığı savaştır. 1. Mahmut döneminde oluşturulan Humbara Ocağı'nın ilk başarısı 1736-1739 Osmanlı-Rus Savaşı'dır. Doğru cevap C seçeneği. 17. ve 18. yüzyıllarda yapılan ıslahatların ortak özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Islahatların devlet politikası haline getirilememesi. Evet, 17. yüzyılda da 18. yüzyılda da ıslahatlar devlet politikası haline getirilememiştir. Ortak yöndür. Askeri alan üzerinde ıslahat çalışmalarının yoğunlaşması. Baktığımızda iki dönemde de ikinci yüzyılda da askeri alanda daha çok ıslahat yapılmış. Islahatlar kişilere bağlı kalmıştır. Padişahların ıslahat çalışmalarını desteklediği her iki yüzyılda da gözükmektedir. Avrupa etkisi doğrultusunda ıslahatlar yapılması demiş. Bu ikisi için ortak özellik olamaz. Osmanlı Devleti'nde Avrupa etkisi doğrultusunda ıslahat yapılması 18. yüzyılda Lale Devri ile başlamıştır. 17. yüzyılda Osmanlı Devleti kendisini Avrupa'dan üstün görüyor ve dolayısıyla Avrupa'yı takip ederek Avrupa'daki gelişmelere uygun olarak ıslahat yapması söz konusu değildir. Doğru cevap B seçeneği.